Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bir önceki videomda e, şu zombi laboratuvar oyunu oynamıştık ya. Yani okula giden e, izleyicilerimiz için özel bir bölüm yapmıştım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de e, hangisini oynayacağız? He, tabii ki de Minecraft'ı tanıtacağım arkadaşlar, yani Yani Roblox Minecraft'ı tanıtacağım. <clears throat> İsterseniz arkadaşlar hemen başlayalım videomuza. Arkadaşlar daha ben bunun editini falan da yapacağım yani. Kısa videosunu da. Şimdi hadi be, hadi lan. Evet. Ulan. Lan ben orada niye doğdum, Allah kahretmesin be. Lan. Elvan çaldık lan, hemen gelişmenin hemen aldık, yes. Zaten arkadaşlar ihtiyacımız vardı. Hadi. Arkadaşlar yoruma Roblox Minecraft yazanlara herkesin yoruma kalp atacağım yani. Roblox Minecraft yazan kişilere yorumlarını kalp atacağım. Şimdi kırk iki tane buzumuz var. Arkadaşlar bir de dokuz tane toprak ve bir tane de çalışma masası var. Hemen gelişmeden aldık. Tabi arkadaşlar önce balta yapmamız lazım. Aman abi. Ha arkadaşlar. Bir de size bir uyarı da bulmam lazım. Yalnız böyle oyuncular falan sataşmayın yani. Çünkü onun sataşırsanız onlar da size sataşır yani. Yani sataşmasanız bile gene onlar size sataşabiliyor. Yani onlar pek fazla yaklaşmayın yani. Tanımadık kişilere sakın yaklaşmayın. Adamlar sizi dövebilir. Biraz daha oduna ihtiyacım var. Hadi ver. Allah! Hayır hayır. Hayır öldüm öldüm. Allah'ını seviyorsan bak öldüm ben kaçtım. Lan bir de bana vuruyor ya köpek ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen. Bu adam çok kötü biri yani. Arkadaşlar bu adamı kötü bence yani. Vicdansız insan vurur mu ya? Oğlum sonuçta biz de bir oyuncuyuz ya. Amacın ne senin? Benden odun mu almak ya? Çok beklersin odunumu. Vermiyorum lan sana. Yani verirdim ama isteseydin verirdim yani arkadaş. Arkadaşlar şimdi lan odun geldi tam.
Tamam arkadaşlar, şimdi biraz daha oduna ihtiyacım var. Çünkü yani kazma falan yapacağım, yani yerin altına gideceğim. Şuradan beyaz odunlar da alayım. Gerçi bunlar farklı renk ama olsun, bir şey olmaz zaten. Sandıkta yapacağım. Bunları sandıkta yapacağım. Her şeyi yapacağım. Aslında bu beyaz odundan beyaz tahtadan mı yapsam ya? Geri kalan odun kalsın. Çünkü yetmeyebilir. Şu, bu adamlardan uzak durun, belki bize vurabilir. Arkadaşlar bir, bir oyuncudan böyle kaçmak istiyorsanız şöyle bir taktik yapın yani yerin altına girin yani. Tabii kazabileceğiniz yerin altına. Şimdi benim kazma yapmam lazım. Tamam. Tamam, çubuğumuz var. Tamam, tahta kazmamız hazır. Tabii önce arkadaşlar şunu bir kıralım. Tamam, şimdi de kazalım. Bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar taş kazma da yapacağım. Arkadaşlar bu Roblox Minecraft diğer Minecraft'tan güzel mi sizce, yorumlara bir yazın. Arkadaşlar burada başka türlü madenler var yani Minecraft oyun, gerçek Minecraft oyunu dışında. Biraz karanlıklaşıyor arkadaşlar yani. Kusura bakmayın. Yani kömürümüz olsa meşale yapabilirdim ama şu an kömürüm yok maalesef. Arkadaşlar bir video, bir önceki videoyu izlemediyseniz arkadaşlar açıklamada ismini belirteceğim arkadaşlar. Açıklamaya bakıp oradan gidebilirsiniz videonun ismini. Zaten kanalımda da yazarsanız ya da bu arama talebinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar benim madene inmem lazım. Oğlum burada bir halt yok ki. Ben biraz şöyle kazayım ya. Biraz şöyle kazalım. Belki maden buluruz. Çünkü arkadaşlar yani bayağı ta derinden kazdım. Bir halt bulamadım. Bakın arkadaşlar gösteriyorum. Acaba şu an şu ışıkta arkadaşlar olur mu, bulabilir miyim ki? Neyse önce şu buradan bakalım. Baktık bulamadık. Aşağı ineriz. Lan! Arkadaşlar burada, burada maden var galiba. Neden anladım diye sorarsanız arkadaşlar kırık taşla anladım.
Yani anlayanlar varsa yorumda belirtebilirler. Ya tuzağa mı düşürdü oğlum bunlar bize? Allah Allah. Ne? Arkadaşlar. Heh, tam bir şey yok. Bu ne ya? Lan ben Bedran altına girdim ya. Of. Neyse arkadaşlar. Bekle bir saniye. Burada olabilir mi ki ya? Arkadaşlar burada olabilir. Ne de olsa kırık taşlar var burada. Toprak da bize lazım oldu. Lan? Az önce arkadaşlar toprak kırık taşa döndü ya. Acaba arkadaşlar birisi toprak koyup da taş koyup da öyle mi yaptı ya? Toprak kalmayacak elimizde arkadaşlar. Ya oğlum niye böyle maden bulamadık arkadaşlar ya? bir, iki, üç, dört. Evet, toprağım bitti. Bekle bir saniye arkadaşlar, bende buz var. Buz koyarak çıkarım arkadaşlar, bende buz var. Yes be. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Neyse arkadaşlar. Neyse. Çıkalım. Bir dakika. Orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm arkadaşlar. Lan. Oha arkadaşlar. Dızlayalım şunun eşya. Dızlayalım her kimse o eş, kişinin eşyanı dızladım. Oğlum. Karanlık ya, göremiyorum. Şunları da saklayalım arkadaşlar. Sadece meşalesini almış gibi gözükelim. Oğlum bu meşale de aydınlatmıyor ya şu an. Bir şöyle yapalım. Oğlum benim de meşalem yok, kömürüm yok, bir şeyim yok. Bir tane meşalem o da yetmiyor ki bana ya. Yine bedrock. Ama ben bedrocklardan nefret ediyorum ya.
Arkadaşlar bunun bedrock'ı farklı galiba. Bu oyunun bedrock'ı herhalde biraz farklı. Gene yukarı çıkacağım arkadaşlar, ben sıkıldım ya buradan. Bir alt yok zaten. Şöyle yukarı biraz kazalım. Belki maden falan buluruz. Oğlum her hangi enayi koyduysa oğlum bu mesele. Ya oğlum insan biraz gizler ya burayı. Allah'tan arkadaşlar fark ettik de adamın fırınına meşalesini dızladım. Bulamaz beni şu an. Çünkü arkadaşlar şu an ben kaçıyorum. Gerçi bir dakika bulabilir de. Şuradaki buzdan anlar mı ki dersiniz arkadaşlar. Anlar bence yani. Gerçi o zamana kadar arkadaşlar ben kaçarım ki. Adam zor kazar lan orayı. <laughs> Arkadaşlar en sevmediğim kısmı da şu Roblox Minecraft'ın yani yiyecek bulamamamız. Arkadaşlar eğer Roblox Minecraft'ta ne tür burada ne tür yiyecekler var bir yorumlara yazın. Aha oğlum altın buldum lan. Yes! Oğlum valla çıktı. Dur çık çık çık. Yes. Yes. Al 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 al. Tızla lan şunu. Tızlıyorum arkadaşlar. Bir sürü altın var. Arkadaşlar altın kazma yapabilirim. Gerçi kömürümüz yoktu ya. Allah'tan şeyimiz var. Tahtamız var bir sürü. Koy. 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 Tamam arkadaşlar onlar pişene kadar biz de bekleyelim. Yani şuradan bir tane alayım. Abi keşke altından da meşale yapılsa ya. Tamam bitti. Şimdi arkadaşlar biz bunu kırabiliriz. Yani çünkü yukarı çıkacağım. Arkadaşlar inşallah altından kazma yapılıyordur. Lan dur önce odun yapmam lazım ya. Odun yapmazsak bu iş yatar.
Tamam. Şimdi bu kazmamın sonuna, canının sonuna kadar harcayacağım. Bir saniye arkadaşlar, bu toprağın ne işi var ya? Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Buzun bitmesin. Aklıma şöyle bir şey fikir geldi arkadaşlar. Buradan biraz toprak araklayacağım. Hadi hadi. Biraz toprak arak araklayacağım. Bir dakika lan. Oğlum çimenin ne işi? Çimenin toprağına ne işi var? Galiba arkadaşlar ben yüzeye geldim galiba. Neyse bu kadar toprak benim için yeter. İnşallah yüzeye çıkmışızdır. Tamam çıkmışız. Şuradan da bir tane daha araklayalım. Tamam dokuz toprağım oldu. Zaten normalde dokuz da. Az olmasın bitmesin. Dikkat. Ben bulaşmayacağım abi ben buna. Ben kimseye bulaşmak istemiyorum. Ben sadece uslu uslu maden arıyorum. Maden maden. Toprak toprak Türkiye. Lay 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 lay. Ne diyorum ben ya? Neyse. Lan. Allah. Ya geri nasıl çıkacağım ya? Neyse arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Tamam çıktık. Şu an arkadaşlar on dört tane toprağım var. Belki bununla bir hapishane yaparım. Fakir hapishanesi. Düştüm mapuslara. Düştük mapuslara. Lay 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 lay. Beton duvar. Beton demir duvar. Ha, neyse. Bulamadım. Bir dakika arkadaşlar. Burada maden var. Lan. Şuradan gidelim arkadaşlar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika arkadaşlar. Burayı biri kazdı herhalde. Abi niye labirent şeklinde yaptın ya? Her kim yaptıysa arkadaşlar beğenmedim madenini. On üzerinden sıfır. Hatta hadi kırmadım seni. Her kim yaptıysa bir. Bulamıyorum ki ben şu madeni ya. Neyse arkadaşlar bir de biz şöyle deneyelim. Yine arkadaşlar ben Taş kazma yapacağım. İçim şu an pek rahat etmeyebilir. Tamam. Kır. Kır kır kır. Yani çünkü arkadaşlar yani altın bence, altın kazma bence çok hızlı kırılabilir. Hatta dur ben kapatayım şurayı ya. Kimse görsün istemiyorum kardeşim ya. Ne bileyim belki arkadaşlar böyle dalar malar madenime. Benden gizlice araklayabilir. Şu meşaleyi koyamıyorum ki. Koyduk. Ya da ben geri alayım abi, şimdi lazım olur belki. Kırılmıyor oğlum, iki saniye önce kırılıyor. Hatta arkadaşlar üç saniye. Ya bir gitmedik madene ya. Durun arkadaşlar, ben bu kadar değerini hak etmiyorum. O yüzden böyle gideceğim. Bir dakika. Ya maden de yok lan. Yani biz trolledi de. Biz trollemiş de olabilir. Başka bizi de trolleyebilir başkalarını da. <laughs> Lan kafaya bak kafaya, şöyle şişik kafa. <laughs> Ya dur ben biraz daha kazacağım ya. Şuradan alttan kazayım. Bir saniye arkadaşlar, ben şuradan şöyle bir kazayım. Arkadaşlar yani altında bulacağım diye zor buldum altında. Altın kazmam var şu an. Bulamıyorum ki şu kaz, aman bulamıyorum ki şu madeni ya. Maden arıyorum arkadaşlar ama bulamadım bir türlü. Aa arkadaşlar bir saniye. O kadar çok video çekiyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar yüz altmış altı tane video var. Hatta yüz yetmiş ama yüz altmış sekiz var galiba, olacak galiba. Çünkü Yani sekiz oldu galiba. Çünkü daha edit de var. Bunun editi var. Bir saniye lan. Lan kızıltaş buldum. Hadi lütfen çık babana. En halt ettin. Lütfen iki taneden fazla çık. Bir saniye arkadaşlar, burada maden olabilir mi ki? Dur şuradan kazıyım. Olabilir arkadaşlar. Ama bizim de açlığımız var. Bari ölmeden bir tanecik daha maden bulayım ha. Arkadaşlar bu oyundaki amacımızı söyleyeyim mi sizlere? Amacımız Ruby kazma yapmak. Evet arkadaşlar, şu an bunlar şu an Ruby. Ruby arkadaşlar. Gördüğünüz o demin kırdıklarım Ruby'ydi. Onu da bir türlü bulamadım ya. Lan. Ya maden de yok, bir şey de yok. Bari arkadaşlar bir maden haritası verseler ya. Lan. Dur kır şunu. Bir dakika. Ya. Ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Dur şöyle bir. Ya anlamadım, geç gitti ya. Maden de yok, bir şey de yok. Kandırırlar lan bizi. Dur bir kazma yapamayacağız. O zaman arkadaşlar amacımızı değiştirelim. Amacımız arkadaşlar Ruby kazma yapmak. Ama kazma değil. Kazma nereden çıktı ya? Ruby kılıcı yapmak. Tamam. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta da Ruby var ama böyle o elde modlu bir maden olmalı. Yani ben öyle düşünüyorum çünkü arkadaşlar Minecraft'ın modsuz hali bence çok sıkıcı. Aa böyle modsuz halde video mu çekiliyor ya? O bile sıkıcı geliyor bana. Bir dakika. Lan ben kömür buldum.
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kömür bulduk ya. Dur şunu. Vay. Dur bir saniye da ben elmas kırayım. Bir dakika. Arkadaşlar normal Minecraft'ta elmas da alınmıyordu değil mi? Aman altın kazmayla elmas alınmıyordu diye biliyorum. Yapma be. Elmas da boşuna buldum oğlum ya. Ya bari demir falan bulsaydık arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar biz de şöyle o zamana kadar. Allah aşkına ben taş mı koydum ya? Ben taş falan koymadım. Bu oyun var ya benimle dalga geçiyor. Evet. Ya bu oyun benimle dalga mı geçiyor Allah aşkına? Anlamadım ki arkadaşlar. Neyse şöyle yapalım. Bu oyun herhalde benimle dalga geçiyor. Evet. Dalga geçiyor arkadaşlar. Şöyle bir aydınlatalım. Arkadaşlar ben Minecraft'ı çok sevmiyorum. Roblox Minecraft'ı, gerçek Minecraft daha güzel bence. Sandığımızı alalım da şöyle koyalım. O zaman arkadaşlar şöyle pişirelim de o zaman. Abi bir dakika, amacımızı gerçekleştirelim. Ben amacımı gerçekleşmeyi severim arkadaşlar. Kömürüm de var zaten. Tamam. Bitti. Yes! Amacımız gerçekleştirdim. Buzlu içinde bunları koyabilirim. Yeehaw! Ba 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 bam. Yeehaw! Red Ruby kılıç. Ruby kılıç. Seni seviyorum Ruby kılıç.
Arkadaşlar ben bu Ruby kılıcı çok sevdim. Yakut, Yakutmuş. Ruby'nin Türkçesi Yakutmuş arkadaşlar. Yani bilmeyenler için sordum. Ben de bilmiyordum. Öğrenmiş oldum en azından. Yani Yakut olduğunu biliyorum da yani Ruby ne demek onu bilmiyordum. Yani Yakut olduğunu ama şimdi Ruby de Yakut mu olur dedim. Her neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Zaten üç et parçası kaldı, yani üç aç tokluğum kaldı, o yüzden ölmemem için like ve abone olsanız çok sevinirim. Yani arkadaşlar Minecraft'ta ölmemek için. Ya iki buçuk et parçası aç tokluğum kaldı ya. Püh. Ya burada yemek de olmaması çok üzücü. Arkadaşlar ya. Ha bu arada kanalıma abone olup like, videoyu da like atarsanız sevinirim. Bir de yorum yazarsanız da çok sevinirim. Bunlar ne yazıyor saçma sapan? Kim yazıyorsa. Bence Roblox'un yazma şeyini kaldırmalılar. Benim mesela yazı yazarken kaldırmalılar bence arkadaşlar. Ben onu söylüyorum. Her neyse arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Arkadaşlar ya dediğim gibi bir önceki videoyu da izlemek istiyorsanız açıklamada ismi gözüküyor. Unutmayın kanal kanalıma like, abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın.